Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu motosikletli kuryenin ölümüne neden olduğu kazada yargılandı. İlk duruşmada karar çıktı. 3 yıllık hapis cezası önce mahkemenin takdir indirimiyle 2 yıl 6 aya indirildi. Sonra 27.300 lira para cezasına çevrildi. Motokurye Yunus Emre Göçer'in eşi şikayetini daha önce geri çekmişti. Babasının davaya müdahil olma talebi ise kabul edildi. Motokuryenin mesai arkadaşları ise mahkeme kararına tepki gösterdi.
3 yıllık hapis cezası önce mahkemenin takdir indirimiyle 2 yıl 6 aya indirildi, sonra 27.300 lira para cezasına çevrildi. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Muhammed Hasan Şeyh Mahmut'la ilgili davada karar ilk duruşmada verildi. 30 Kasım'da İstanbul Aksaray'da meydana gelen trafik kazasında Mahmut'un kullandığı araç motokurye Yunus Emre Göçer'e çarparak ağır yaralanmasına neden olmuş. Mahmut yurt dışına kaçarken Göçer 6 gün süren yaşam mücadelesini kaybederek hayata veda etmişti. Kazanın bilirkişi raporunda araç sürücüsü Mahmut asli kusurlu bulunmuştu. Göçer'in eşi şikayetini geri çekmişti. Baba Metin Göçer ise duruşma avukatı aracılığıyla davaya müdahil olmayı talep etti. Mahkeme talebi yerinde buldu.
Bir kazaya değil de cinayete kurban gitti benim oğlum.
Daha önce duruşmalardan vareste edilen sanık mahkemeye gelmedi. Sanık avukatları yazılı savunmalarını tekrar etti. Savcılık sanığın taksirle ölüme neden olma suçundan kamu adına 2 yıldan 6 yıla kadar hapsini istedi. Mahkeme verdiği aranın ardından kararını açıkladı.
Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Hasan Şeyh Mahmut hakkındaki davada ilk duruşmada karar çıktı. Somalili zanlı 27.300 liralık para cezasına çarptırıldı. Duruşma yaklaşık 1,5 saat sürdü. Öte yandan babanın hayatını kaybeden motokurye Yunus Emre Göçer'in babasının kararı itiraz hakkı bulunuyor. Çünkü duruşmada davaya müdahil olma talebi kabul edilmişti.
Duruşmanın ardından Yunus Emre Göçer'in mesai arkadaşları karara tepki gösterdi.
Şaşkınlıkla izledik. Çünkü savcılık mütalasında %75 kusuru karşı tarafa verdi, şoföre verdi. Bir motokuryenin canı karşı taraf %75 kusurluyken 27.000 TL olamaz.